Günaydınlar, günaydınlar arkadaşlar. Hepinize sağlıklı, mutlu, huzurlu günler, sevgiler, saygılar. Yeni bir videoma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Arkadaşlar inşallah iyisinizdir. Her şey yolunda gidiyordur inşallah. Her şey gönlünüzce olsun arkadaşlar. Dilediğiniz gibi, dileğiniz ne varsa Allah kabul etsin. Hayırlı Ramazanlar, sağlıklı, mutlu Ramazanlar, oruç tutanların Allah oruçlarını kabul etsin. Dileklerini kabul etsin, dileği olanların. Evet arkadaşlar. İnşallah iyisinizdir. Bizleri sorarsanız bizler de iyi olmaya çalışıyoruz. Çok şükür bugünümüze diyelim. Elhamdülillah, Allah bugünlerimizi aratmasın. Hepinize sevgiler, saygılar arkadaşlar. Bugünkü videomun konusu arkadaşlar böyle minicik, minnoş bir balkonum var biliyorsunuz. Bir tane canım balkonum var biliyorsunuz. Yine balkonumdan sesleniyorum sizlere. <laughs> Balkonumdan açılış yapıyorum arkadaşlar sizlere. Dün arkadaşlar, şu perdeyle uğraştım. Şuraya perde diktim. Şöyle. Bunu sizinle paylaşmak istedim. Önce o düz kısmını diktim. Birazcık bir iki santim kısa geldi arkadaşlar. Yani şu ucundaki kısa işte fırfırını, farvelasını böyle sonradan ekledim. Tekrar takmıştım, tekrar çıkarttım, tekrar ekledim. Tekrar taktım arkadaşlar, yıkadım. Güzelce taktım. Burada biliyorsunuz böyle başka bir tülüm vardı. Başka videolardan belki hatırlarsanız. Öyle onu çıkarttım artık, onu iptal ettim. Ne zamandır böyle aklımdaydı. Bir beyaz tül yapayım. Elimde vardı bu parçada. Böyle yaptım. Gayet de güzel oldu. Pek ışıktan belli olmayabilir. Çekmeye çalışıyorum ama <laughs> şöyle ferah oldu. Benim gibi böyle balkonları olan varsa böyle fikir olsun diye paylaşmak istedim arkadaşlar. Bu camlarda da aslında şey var arkadaşlar. Hani güneşten şey yapıcı, güneş ışıklarını engelleyici yani film var diyeyim böyle. Streç var. Oğlum yapmıştı. Bu balkon arkadaşlar, bizim balkonlarımız aşırı derecede güneş görüyor. Çok rahatsız ediyor. Bir de bizim buranın böyle sinekleri var. Yani Çok sinek oluyor Akdeniz bölgesi. Yani aşırı sinek oluyor. Yazın sivrisinek oluyor. Buradan işte böyle daha kullanışlı olması amacıyla böyle kapatmıştık bu balkonumuzu, böyle camlattık böyle. Çok da memnunum. Hem daha temiz oluyor, hem oturulabiliyor. Çok fazla oturmasak da yani misafir geldiği zaman misafirlerimiz oturuyor. İşte bitkilerimi falan yerleştiriyorum. Öyle işte değişiklik böyle arkadaşlar. O yüzden kapatmıştık. Böyle burayı kapatmadan önce sürekli girip çıkıyordum. Yani işte çamaşır as, topla falan bir şeyler yap. Nasıl toz kalkıyor oradan aşağıdan arkadaşlar. İşte eşimle böyle şey yapıyorduk yani. Ay yine sinek girdi içeri, yine sinek girdi. En iyisi dedik biz böyle kapatalım. Yıllar evvel çok oldu arkadaşlar biz bu şeyi, yani pencereyi yaptıralı. Öyle o yüzden çok güneş alıyor. Güneş aldığı için buraya işte oğlum şey taktı. E, filmle kaplattı işte. E, kapladı. Açık renk yaptık. Koyu renk acaba nasıl olur falan diye. Ama aslında bir tık daha da koyu da olsa olurmuş. Var aslında. Aldık yani, koyusu da var. Çünkü çok güneş görüyor. Çok e, rahatsız ediyor yani. Yani yaza kadar çok güneş oluyor. O yüzden de bu perdeyi yapmıştım. Hani böyle kapattıktan sonra da. Ama kapatmadan önce de benim yine perdem vardı, balkon perdem. Böyle güneşlik yapıyordum. Çok güzel oluyordu. Açık balkon her zaman için daha iyi ama bazı şeylerden dolayı, işte sıkıntılardan dolayı arkadaşlar böyle yaptık. Yani böyle kırma camlar da, hatta oğlum dedi, anne dedi bak hani şey olsun, hani kırma cam olsun, daha modern, daha güzel olur diye. Ama arkadaşlar işte ben çoğu kişilerde gördüm yani su alıyor, çabuk bozuluyor böyle. Yani birazcık sonradan şey yapmıştım ama yine de böyle daha güzel oldu, daha kullanışlı. Fazla soğuk almıyor içeriye. Yani en azından toz olmuyor, soğuk almıyor. Oturulabiliyor. Kışın da bir oda gibi oldu. Açabiliyoruz. Camı da istediğimiz gibi yine dışarının havasını daha rahat alabiliyoruz yani. Öyle arkadaşlar bir tane balkonumuzu böyle kapatmamızın sebebi bu yani. İşte yazın sinek olayı, işte sıcak olayı. Bizim buraların rüzgarı çok olur. Aşırı derecede rüzgar eser. Öyle o sebeplerden dolayı böyle kapatmış olduk.
Arkadaşlar böyle işte. Şöyle yine çekeyim sizler için paylaşayım yine balkonumu. Biliyorsunuz daha önceki videolardan hatırlarsanız bunu örmüştüm. Bu runner'ımı. Ondan sonra böyle bu bitkilerimi Migros'tan almıştım. Ayrı ayrıydı. Ben onları öyle saksı yaptım. Böyle bu Uğur böceğini de yengem hediye etmişti. Abimin eşi. Onların böyle hediyelik eşya dükkanları var. Bu kabakları ben boyamıştım. Şöyle bakın arkadaşlar. Minik süs kabakları. Böyle biliyorsunuz. Ördüm kırlentlerimi. Bu kırmızılar da bu şeyin sandalyelerin yastıkları. Şu kırmızı küçük yastıklar. Burası böyle. Evet, şurada da şöyle düzenlenmesi gereken yine öyle duruyor. Bir fırsat olması gerekiyor. Böyle burada karşı komşum bana mum çiçeği verdi. Ona güzel bir saksı alacağım. Böyle biliyorsunuz mandal torbası. Burada da yine toprak saksım var. Poşetin içinde o yıkanacak arkadaşlar. Tekrar yıkayıp boyamak istiyorum. Uygun bir zamanda, geniş bir zamanda. Öyle arkadaşlar, böyle minnoş balkonumdan sizlere sesleniyorum. Öyle bu kılıç çiçeğim de bayağı büyüyor arkadaşlar. Bayağı içerisinden yaprak çıkardı birkaç tane. 3 tane yaprak çıkardı. Bu da yine köklendi. Kökünden kök verdi. Yaprak verdi arkadaşlar. Buna da yine bir saksı almak istiyorum. Çok hoş oluyor bu. Hediye amaçlı da güzel oluyor böyle bir hediye falan. Arkadaşlara böyle. Burada da yine örgü kabaklarım.
Bunu da arkadaşlar gelinim getirdi. Anne benim koyacak yerim yok diye. Sıkıldı galiba biraz. Tekrar dedim istediğin zaman geri götür. Böyle. Şu da şey arkadaşlar. Çok hoşuma gidiyor. Göstereyim size. Bakın. Avokado çekirdeği. Leopar gibi dışını şey yapmıştım böyle. Kesmiştim. Çok hoşuma gidiyor. Bu da düştü yere, ikiye bölündü. Buradan bakın çekirdeği. Yani ikinci bir çekirdeği buradan ekip hani büyütmek için. Bu ikiye bölünce ortasından böyle bu çıktı. Şey de burada. Diğer parçası. Ben bunları çok seviyorum diye böyle yaptım. Bakın. Leopar desenli gibi. Evet, kozalaklar var orada. Öyle. Bu da arkadaşlar aşkın gözyaşı bitkisi. Saksının dibine taş koydum arkadaşlar. Biraz böyle bitki büyüdüğü zaman saksı hani küçük geliyor, taşımaz. O yüzden geçici olarak böyle altına taş yerleştirebilirsiniz. Denizden getirmiştim, deniz kenarından. Böyle sarmaşığım da biraz daha büyüyor bakalım. O da değişik bir saksı yapmak lazım. Şuradaki dantelim çok eski bir dantel arkadaşlar. Belki yani 25 senelik var. Yani öyle daha fazla belki de. Öyle eskiden örmüştüm ben o danteli. Bazen insan şaşırıyor yani gençliğinde yaptıkları işlere. Bayağı dantel işleri sabır gerekiyor. Böyle arkadaşlar. Hava bayağı artık kapanıyor. Çok güzel olmuştu. Yaz günü gibiydi. Artık bayağı rüzgar çıktı. 2 gündür soğudu. Öyle arkadaşlar. Hayırlısıyla Ramazan'da bayağı yarıyı geçti maşallah. Allah inşallah seneye tekrar eriştirsin herkesi. Sağlıklı, sıhhatli.
Evet arkadaşlar, bugünkü videomun konusu bu perdemdi. Her ne kadar yansımasa da kameraya, yani parça bu kadar olduğu için fazla bir büzgülü olmadı. Böyle ferah oldu, iyi oldu. Bu kadar oldu, olduğu kadar yaptım. Parçanın olduğu kadar tülü. Böyle fikir olsun sizlere de, belki yapmak isteyenler olur. Bunu da tülden yapmıştım biliyorsunuz. Çok hoşuma gidiyor, seviyorum. Kuru çiçekler. Öyle arkadaşlar, videolarıma yorum yaparsanız, beğeni bırakırsanız çok sevinirim, çok mutlu olurum arkadaşlar. Ücretsiz yani beğeni bırakmak, yorum yapmak. Sevinirim, mutlu olurum. Sizlere de en güzel dileklerimi gönderiyorum can gönülden. Destek çok önemli. Destek verirseniz sevinirim, çok mutlu olurum. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Beğeni butonuna basarsanız çok sevinirim arkadaşlar. Hepinize saygılar, sevgiler. Canı gönülden mutluluklar, her şey gönlünüzce olsun. Ne sıkıntınız varsa Allah gidersin inşallah bu Ramazan gününde. Öyle arkadaşlar, hepimize sağlık, sıhhat, huzur dolu günler olsun inşallah. Öyle arkadaşlar, hepinizi seviyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.